Yani illa bir olay çıksın diye söylemiyorum ama çok düz şeyleri de atıyorlar artık böyle.
Merhabalar.
Adam telefon tutuyormuş. Ulan bin tane görüyoruz her gün zaten.
Çılgın Trafik kanalına hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bak bundan bir şey çıkar ha. Ne zamanın videosu bu? dokuz Ekim. Bu gergin video bu. Ulan adamı diğer şeride oturtturdu, ışığı bekliyor ya.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Keyifli seyirler.
Soldaki bütün airbagleri patladı. Burada kaza.
Bu bir tır. Sağ tarafa çok dikkatli bakmanızı istiyorum.
Oo. Amına kodumun çocuğu.
O ne yapıyor burada ya?
<laughs> O ne yapıyor burada ya? Tabii canım, otomobilin böyle girmemesi lazım, manyak mısın? Koskoca tır lan.
Soldan gelecek motorcuya dikkat edin.
Edelim.
Aralardan geçerken temkinli olun.
En korktuğum şeylerden biri işte. Baba bak, bu motorcu arkadaşların bazılarının harbiden başına ne geliyorsa bundan geliyor. Ya aralara zigzag ya ters şeritten aradan basıp gelmeler. Yani yapmayın baba bunu. Tamam anladım, hızlı gitmek istiyorsunuz, trafik bayıyor, hepimizi bayıyor ama çok hatalı motor kullananlar var ya. Ya şu kadın Allah korusun çarpsan, takla atsa, yere vursa kafayı, ölse. Yani bir, bir tur yan sokaktan dön be kardeşim ya. Vallahi ya. Oy. Oğlum ters şerit olmasa bile o arabaların arasından çıkan fırlayan çocuklar oluyor. Yani ara sokaklarda bilhassa çok temkinli yavaş gitmek lazım. Otobüs önleri, minibüs önlerinden bahsetmiyorum. Normal düz sokakta giderken sağdan soldan çok dikkat etmek gerekiyor abi. Bir anda çocuk fırlıyor. Bir anda dalmış bir insan çıkıyor. Gidiyorsan bile yandan çok temkinli gitmen lazım. Kaptırıp gitmeyeceksin. Ne oldu burada? Virajı mı alamadı? Yer mi kaydı? Oha, hızlı girmiş.
Yeşil ışık bu tarafa yandığı halde nasıl geçmiş anlayamadım. Kavşak galiba. Yorumlarınızı aşağıya belirtin.
Kavşak galiba. Oo, abi mevzuya bak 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 görüntüye bak gözünü sevdiğim ya.
Yorumlarınızı aşağıya belirtin.
Bak bak. Görüyor musun? O oradan U yapıyor, o karşıdan gelmiş bekliyor. <laughs> Çok enteresan bir düzen ya. <coughs> Eşşoğlu eşek. Eşşoğlu eşek.
Çarpan araç tırmış ve tırın kör noktasında kalmış olabilir. Sol taraftan tali yoldan çıkıyor ve aniden sağa hızlı bir şekilde kırıyor.
Hiçbir şey anlamadım. Ne oldu hiçbir şey anlamadım.
yüzde yüz kusur karşı tarafa verilmiş.
Ha. Eşşoğlu eşek.
Yine bir tır kazası. Araçların ikisi de tır. Öndeki tır park alanı levhası olmamasına rağmen boş araziye girmeye çalışıyor, arkadaki tır maalesef vuruyor.
Aha. Oy. O yüksek ihtimal o sağ cep boşluğu değil mi? Orada dinlenecektir veya duracaktır. Kaçırmamak için erken dalmış. Herhalde yani.
Ya.
Allah Allah.
Teyze bir önce bana korna çaldı.
Ödüm koptu ama biliyor musun?
Teyze bir sıkıntı var ama dur bakalım.
Birisi sizin arkanızdan abanırcasına korna çalsa ne yapardınız?
Böyle yaptı. <laughs> Oldu bir anda.
Benim de koptu biraz önce korna basarak geçtiniz ya. Aynı şeyi ben de yaşadım.
Nasıl, nasıl yaptın?
Biraz önceki yerde kornaya basarak geçtiniz. Ben de aynı şeyi yaptım. Nasıldı?
Sen benim aniden sağıma girdin. Ne oluyor lan?
Ondan önce, ondan önce. Geride.
Nerede?
Geride biraz daha geride. Siz de bana kornayı çaldınız. Ben de aynı şekilde böyle oldum.
Kornaya mı çaldım ben daha önce?
Evet, evet. Işıklardan önce, ışıklardan önce arkada.
Ben hiç korna çalmadım.
Kamera var bende. Bakarız.
<laughs> Ya.
Kamera var deyince nedense tartışmadan uzakta kalıyor. Sanırım gereksiz korna çalan tek ülkeyiz.
Ne dedi R R? Küfür mü etti? Hemen banlayalım. Nerede ne demiş bakalım hemen. R R olması chat kurallarına aykırı davranıcı anlamına gelmiyor. Evet. Oo, Mert'cim. Çok özür dileyerek. Çok ayıp. Kaç defa aynı durumda kaldın. Pıs pıs oturdun durdun. Böyle chat klavyesine benzemez. Hayır. <laughs> Oğlum ne oluyor? Niye? Yeşil yanıyor. Yayaların umurunda değil baba. Karşıdaki araba ne yapıyor? Allah Allah, Allah Allah. Hep bu tepkiler çok tanıdık geliyor bana trafikte. Çıldıracağım ya, çıldıracağım ya.
Arka cam kamerasının önemini açıklayan bir video. Beyaz kamyona dikkat edin.
Pok var solluğunu. Öyle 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 öyle. Dur senin sağ şeritten git işte ya. Dayı ne dedi acaba? Çok merak ettim.
Anadolu yakasından Avrupa yakasına geçecekseniz köprüdeki intihar vakası durumu oldukça kelek bir hale getirmiş.
Tersten geliyorsun, tersten.
Bugün bence Marmara'yı kullanabilirsiniz, metrobüsü kullanabilirsiniz veyahut da deniz yolculuğunu tercih edebilirsiniz. Anadolu yakasından Avrupa yakasına geçeceksiniz.
Herkes tersten geliyor abicim.
Yani şu anda da Kartal Maltepe taraflarındaysanız Avrupa'da bir yaka olduğunu unutun bence.
Nasıl bu sen bu çocukları tersten getiriyorsun ya?
Yani öyle bir
Burası ters yön.
ya da e, İstanbul Avrupa yakası yazın, görsellere bakın. Orada e, anılarıyla, Avrupa yakasının anılarıyla avunun biraz. Çünkü gitmekte zorlanabilirsiniz.
Ters yön, ters.
Yalnız bu arada şunu söyleyebilirim. E, Çubuklu İstinye arası. Yani şöyle söyleyeyim size.
Tersten geliyorsun amca, tersten. Abi tersten geliyorsun orası.
Kavacık'tan Çubuklu İstinye e, feribot
He, ben tam aklıma onu geçiriyordum. O yol kapalı dedi.
Demişler mi orayı bilmiyoruz ki.
seferine doğru da yollanabilirsiniz. Çubuklu İstinye seferi.
Me- <clears throat>
Ne olursa olsun ters yönden gelemezler. Sürücünün sözüne katılıyorum. Sizin de düşüncelerinizi merak ediyorum.
Ne olursa olsun polis olman bir şey ifade etmez.
Araç takipte yılın kampanyası yine Arvento'dan. Arvento araç takip sistemleri yüzde otuz beşe varan indirimlerle.
Kurala uyacaksın. Tersten geliyorsun.
dört yüz kırk dört yedi yüz yetmiş yedi beşe.
Şş.
Kurala uyacaksın. Tersten geliyorsun.
Öyle bir şey yok bu arada ya.
Dikkat ettiyseniz sola dönülemez
Ya dönülemez olsun tamam hadi döneceksin de motorlu göre göre de dönmezsin ya.
levhası var, ucuz
Harbiden kılaf ölüyormuş ha.
atlatmışlar.
Ay pratik düşündü. Ya siktire çarpacağım ha. Alt takımlar. Bu da sollayarak gelmiş hızlı. Binelim.
Şehir içinde o kadar hızlı gidince otobüs görmemiş olabilir. Araç mı haklı yoksa otobüs mü?
Hemen düşünelim bakalım. İzleyelim tekrar. Oo. Yüksek ihtimal çok hızlı. Otobüs zaten onu çok uzakta görmüştür. Dönerim demiştir. Otobüs burada U dönüşü de yapılmıyordur ya da şu yola girilmiyordur belki, bir şey diyemeyeceğim. Ama bu biraz hızlı kullanıyor. Chat'te ağırlıklı otobüs hatalı diyorlar.
Şehir içinde o kadar hızlı gidince otobüs görmemiş olabilir. Araç mı haklı yoksa otobüs mü?
Bence araç hatalı.
Benim gibi bağırıyor, kulağım patladı ya, ne biçim
Adam şeridinde. Hala şeridinde, hatta bayağı sağda. Oo dayı var ya ortadan kaptırmış geliyor amına. Sonradan da bizimki biri sola mı kırmış? Yok, ağaç var dibinde. Köpeklerde hata var baba. Doğru söyledin onu. Köpekler saldırır dur.
Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenerek bana
Ne demek kardeşim, tabii ki de iki tane var hem de. Sevdim senin videolarını. Bunu izledik galiba. O buraya girer baba.
İzledik mi ona bakacağım. Ha vurdu. Oh. Ulan ne arıyorsun sen buraya? Amına koydum çocuk. Bir daha çıkalım mı? <laughs> Aldı götürdü amına koyayım. Aa.
İletilere, yorumlara, mesajlara da elimizden geldiğince bakacağız ve yer vermeye çalışacağız. Kesinlikle. Peki siz o iletilerinizi nereye, nasıl, ne şekilde göndereceksiniz?
Ne yaptın be abi ya?
T R T F M kurumsal hesaplarını kullanıyoruz. Bugün orada bir nasıl geldiğince bakacağız ve yer vermeye çalışacağız. Kesinlikle. Peki siz o iletilerinizi nereye, nasıl, ne şekilde göndereceksiniz?
Ne yaptın be abi ya?
T R T F M kurumsal hesaplarını kullanıyoruz. Bugün orada bir görselimiz var ve görselimizde de biz bir yere bakıyoruz. Selim bir yere bakıyor. Sen de Selim acaba nereye bakıyor diye ben tedirginlikle böyle yanıma bakıyorum.
Ne yaptın sen ya?
Gerçekten de biz kendimize bakmıyoruz. Niye öyle? Ben şu an fark ettim onu.
Ne yaptın usta sen ya?
Demişiz ki kim bilir nereye bakıp ne düşünüp neler planlıyorlar yine. Yine. Demişiz. Bunları nerede demişiz? T R T F M'in Facebook, Twitter ve Instagram hesaplarında demişiz. O görsellerin altına sizler de iletileri.
Ah şu sevdiceğim, şu tek çizgi, tek çizgi. Ah bebeğim. Tek değil mi lan? Gerçi burada da tek çizginin önemi var mı bilmiyorum. Oo. Ambulans mı bu? Abo.
Hayır. Kafana göre aç sen yine. Az siktir. Az.
Çoluk çocuğa veriyorlar.
Her gün kaza böyle oluyor İznik'te. Her gün dediğim her sene. Bak daha geçen oldu. Burada çok olmuyor. Normalde Orhan Gazi yolu var, diğer yol. Orası şey full tarla kanka. Traktör bir çıkıyor. Hızlı gelen.
Kaz, kenara çektikten sonra ne konuşuyorlar? Birbirlerinin hasarlarını mı ödüyorlar? Haksız olan hepsini mi ödüyor? Şimdi orada polis çağırma hakkım var. Tutanak tutman gerekiyor. Genelde arkadan çarpan suçludur derler ama işte bazı durumlarda o değişiyor. Yani karşılıklı anlaşabilirler, tutanak da tutabilirler. Kaskoya, sigortaya kalmasını istiyorlarsa ee, işte resmiyetten gidiyorlar. Eğer hasar küçükse hatalı olan ben sana Paris şey vereyim diyor. Polis yaralı olmadığı sürece gelmiyor mu artık? Allah Allah. Ne zamandır böyle lan? Artık polis gelmiyor. Bak bilmiyordum bunu. Tamam şimdi Allah korusun biri kaza yaptı. Polisi çağırmıyor mu hiç? Anlaşamazsan çağırıyorsundur oğlum. Adam kabul etmiyor hatasını. Ben de diyorum ki sen hatalısın. O diyor ki sen hatalısın. Birbirimize girdik amına koyayım. Mecbur polis gelecek. İyi de o haklı haksızlığı kim karar veriyor işte? Bence gelir baba. Siz onu yanlış biliyorsunuz ha. Ha genel tutanaklar arabada oluyor.
Sana yapmıyor galiba.
Onu bir öğren. Yok mu polis kimse ya chatte? Oha! Abi delirmiş millet ya. Vallahi deli. Bu hareket ne baba ya? Hadi diğerleri kazadır. Bu ne amına koyayım? Motor geliyor deli gibi. O da öndekine çarptı. Motor da tabii ani durunca bunlar bunlara patladı. Trafikte olanlar. Tövbe tövbe. Ne yaptın dayı? El freni mi çektin amına? Bir dakika, biri demiş ki bu önemli konu. Polis gitmiyor, önce ekspertiz gidiyor artık. Ekspertizler de gidip orada durum tespiti yapıyor. Eğer anlaşılmaz ve kavga çıkarsa polisler intikal ediyorlar. Zaten yaralanma veya can kaybı varsa polis ambulans geliyor demiş Rafet. Lan bu bizim Rafet mi lan? Akvaryum Rafet sen misin? Kaynak ne abi? Ya ne bileyim götüm. Ben bilmiyorum ki konuyu zaten size soruyorum.
Ay ay.
Adam bizim işimizle uğraşıyor mesela, kısaca şöyle anlatayım. altı yedi saatte atıyorum beş yüz milyon para alacak.
Harbi tertemiz kurtardı.
Ama altı yedi saatte iki bin metre bağlasa yine aynı parayı daha fazla kazanıyor. Anladın mı abla? Ondan Allah senin cezanı versin müdür. Seninkini versin. Senin senin
Ben burayı bir daha izlerim baba. <laughs> Bir daha izlerim burayı.
Ondan Allah senin cezanı.
Bak bu bu da kazalı ya.
Ama altı yedi saatte iki bin metre bağlasa yine aynı parayı daha fazla kazanıyor. Anladın mı abla? Ondan Allah senin cezanı versin müdür. Seninkini versin. Senin freni çalışıyor mu? Senin frenin... Tabii. Bak kamera var burada. Nereye çalışıyor? Nereye çalışıyor?
Adam motor freni mi yaptı baba? Bu niye hiç stop lambası yanmadı bunun? Arkadan gelen de pis koydu. Vallahi pis koydu.
Senin frenin nereye çalışıyor? Bak frene. Kurban olayım bak frenlerin yanmıyor.
Ya Rafet canımsın. Şunu hep şey hayal ediyorum. Böyle biraz indirse de böyle yolda giderken arkadan üstüne çıksak diye. Çok hep çocukluğumdan beri fantezim. Ne yapıyorsun dayı? E ama yani. Osmanlı'da yapar. Oo, nasıl kovalıyor? Bak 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 bak. Ha, dur! Dur! Bir şeye bakacağım. Hayır yani bu kadar inat etti de sağdan geçti de önüne kırmak istedi de falan buraya çarptı da. Niye arkadan koşuyor abi? Bu, bu herif, bu adamda bir suç yok ki. Ha burada belki yol verdin gibi yapmış olabilir. Yol vermiştir. Aynı anda basmışlardır. Falan orasını bilemem oradaki iletişim tabii.
Bu arada arada araba kullananlara söylüyorum. Bir yerden yolu kaçırdıysanız Allah çok döneceğim deyip panik yapıp sağa girmeyin abi. Artık bir noktası vardır onun. Baktın gözüne çok yakın. Bas devam et abi. Sağ mağa kırmayın ya, ya da sola nereye dönüyorsanız. Bırak git ya. Onu çok yapıyorlar. Yani ben bazı arada kalıyorum mesela. Navigasyonu kaçırıyorum. Lan sağdanmış. Böyle bir sağa bakıyorum aynaya. Arabalar yoksa hani denemek istiyorum ama sadece sağ tarafın kazasından bahsetmiyorum. Refüjü ortaya girersiniz ya. Bırak geçtin artık onu. Bir yerden dönersin. iki kilometre beş kilometre git. Benzin gidiyor abi. Ulan senin benzinin gitmeyecek diye insan mı ölsün amına koyayım? Bu nasıl bir mantık ya? Benzin gitmesini istemiyorsan ayık ol. Eğer dikkatin dağıldıysa, kaçırdıysan düz devam et. Oh. Durur herhalde değil mi? Dur, durur ya. Durdu durdu, verdi sinyali.
Fakat onlar ona inanmayıp ileri gitti. Bunun üzerine Rabbim, günahları sebebiyle onlara ardı arkası kesilmez felaketler göndererek hepsini helak etti. O, yaptığının sonucundan sorulacaktır. Değil. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yemin
Ulan ben de hırsız falan sandım, kaçıyorlar sandım ya. Arabayı yendik.
Siz bu menüyü görmüşsünüz. Ne var bu menüde? Yalan çorbası var. Koltuk kebabı var. Kandil dolması var. Başka laf salatası var. Selo kahvaltısı var. Washington portakalı var. Ye yiyebildiğin kadar. Burada da yine çok enteresan. Leblebi koydum tasa, doldurdum basa basa.
Dur bakayım. Büyük ihtimalle aynadan gördü, anladı vuracağını, kaçamadı bir yere. Fena koymuş ama ya. <clears throat> Bak motorcu bu, bu güzeldi mesela. Son iki videodan keyif aldım. Yorumlayabileceğim bir şey çıkıyor. Diğerleri boş videolara döndü ya. Yabancılara da bakmak lazım arada. Bir gün yemek yerken izlediğim videoları ayıklayayım da onları izleyin. Çok güzel videolar geliyor.